Şu hayat mücadelesinde eğer kendini tanıyorsan, güçlü yönlerini, zayıf yönlerini biliyorsan her zaman birkaç adım öndesin demektir. Bunu savaş anına benzetebiliriz. Düşün ki karşıda düşman var ve sen savaşıyorsun. Cephanen ne durumda? Hangi silahların daha fazla? Hangi silahların azaldı? Kale olarak, ordu olarak güçlü yönlerin neler? Zayıf yönlerin neler? Bunları çok iyi bilirsen savaş anında kazanmaya yönelik birçok strateji üretebilirsin. Aslında hayatta da böyle. Kendini ne kadar iyi tanırsan, güçlü yönlerin neler, zayıf yönlerin, geliştirilmesi gereken yönlerin neler, bunları çok iyi bilirsen hayatta başarıya ulaşma yolunda birçok alternatif, birçok strateji geliştirebilirsin. Bugün sana kendinin güçlü yönlerini, zayıf yönlerini keşfedebilmen için çok önemli ve güzel bir teknikten bahsetmek istiyorum. SWOT analizinden bahsedeceğim bu videoda sana. SWOT analizi kişinin kendisini tanıması, hayata dair farkındalıklar kazanabilmesi için bence çok pratik bir teknik. SWOT kelimesi aslında barındırdığı özelliklerin baş harflerini oluşturuyor. S harfi güçlü yönlerimizi, W harfi zayıf yönlerimizi, O harfi hayatta karşılaştığımız fırsatları, T harfi hayatta karşılaştığımız tehditleri temsil ediyor. Peki SWOT analizini nasıl yapacağız? Tamamen adım adım ilerleyeceğiz. İlk adımda güçlü yönlerimizi, ikinci adımda zayıf ve eksik yönlerimizi, üçüncü adımda çevremizdeki olası fırsatları, dördüncü adımdaysa çevremizdeki olası negatiflikleri, olası tehditleri değerlendireceğiz. İlk olarak önüne bir kağıt al ve bu kağıdı 4 eşit parçaya böl bir kalemle. Üzerine bir kocaman artı çizebilirsin. Böylece kağıt 4 eşit parçaya bölünmüş olur. Sol üst köşeyi güçlü yönlerimizi yazmak için ayıracağız. Biraz sonra sana bazı sorular soracağım. Bu soruları cevaplarken güçlü yönlerini belirlemek adına hemen cevaplamamanı istiyorum senden. Çünkü hemen ve acil olarak cevapladığımız sorular tam olarak bizi yansıtmayabilir. Üzerinde biraz düşünmeni. Şöyle bir düşün, geçmişini, yaptıklarını, deneyimlerini düşünerek cevaplamanı istiyorum senden. Bir de şöyle bir yönden bakarak da cevaplamak bizim için çok iyi olacak. Beni çok iyi tanıyan birisini seçip kafamda, Ahmet beni çok iyi tanır. Abim beni çok iyi tanır. İş arkadaşım Ayşe beni çok iyi tanır. Eğer ona sorsaydım benim hakkımda bu sorulara nasıl cevap verirdi gibi düşünürsek vereceğimiz cevaplar bizi çok daha iyi yansıtacaktır. Gelelim güçlü yönlerini belirlemeye. Sana ilk soracağım soru şu. Diğerlerinden farklı olarak ne gibi avantajlara sahipsin? Hangi yeteneklerin var? Hangi becerilere sahipsin? Şöyle bir düşün bakalım. Belki diğerlerinden farklı olarak sahip olduğun bazı eğitimler var, bazı sertifikalar var. Bunları bir düşün bakalım. Ve şöyle düşündükten sonra bunu sol üst köşeye, kağıdın sol üst köşesine yazıyoruz. Şimdi ben burada bir örnek vermek istiyorum. Kendime bu soruyu soruyorum. Diyorum ki diğerlerinden farklı olarak ne gibi farklılıklarım var? Evet, ben insani anlamda birazcık daha Empatik olduğumu ve diğer insanların duygularını daha iyi anladığımı düşünüyorum. Bunu etrafımdaki insanlara sorduğum zaman da Beyhan birazcık daha insanları anlama konusunda daha hassastır diyebilirler. Sen de bu soruyu sorduğun zaman kendine uygun cevabı verebilirsin. Etrafındaki insanlara göre güçlü olan yönlerin nelerdir? Belki onlara göre daha istikrarlısın. Belki bir konuyu hedeflediğin zaman, bir konu üzerinde çalışmaya başladığın zaman ne kadar acı çekersen çek, ne kadar sıkıntı yaşarsan yaşa vazgeçmeyecek kadar çok fazla iradeye sahipsin. Bu konularda diğerlerine göre güçlü olan yönlerini yazıyoruz. Bir diğer şey, ne gibi kişisel kaynaklara sahipsin? Diyelim ki etrafındaki arkadaşların, çevren, tanıdığın insanlar sana birçok katkı sağlayacak seviyede, eğitim seviyesi, entelektüel seviyesi yüksek insanlar. Bu mesela senin güçlü yönlerinden birisini oluşturuyor. Ya da maddi durumun çok fazla iyi. Bu da aslında senin için güçlü yönlerinden bir tanesi. Böylece eğer maddi durumun iyiyse kendini geliştirmek için çok fazla fırsat yaratabilirsin. Güçlü yönlerini belirleme konusunda sana son olarak soracağım soru şu. İlk olarak geçmişteki başarılarını bir düşünmeni istiyorum. Bu başarıları klasik olarak hep insanın aklına başarı deyince okul başarısı gelir ama sadece böyle düşünmemeni istiyorum. Bu mahallede en iyi top oynayan sen miydin? Ya da etraftaki arkadaşlık ilişkileri en gelişmiş olan sen miydin? Ya da sınıfta mesela sınıf başkanlığına aday olduğun zaman etrafındaki insanlar seni mi desteklerdi? Ya da evde bir şey bozuldu, onu tamir etme konusunda çok mu yetenekliydin? Aklına gelebilecek en küçük başarını dahi aklından geçirmeni istiyorum. Hatta bunu öyle eşelediğin zaman, kurcaladığın zaman o kadar küçük küçük seni şaşırtan hatıralar ortaya çıkacak ki. Ve bunları bu biraz önce belirlediğimiz kağıttan hariç bir yere yazabilirsin. Geçmişteki başarılarının listesi. Ve şöyle bir düşündüğün zaman, o listeye baktığın zaman buradaki başarılar neler? Ve bu başarıların ortak noktaları neler? Hangi becerilerin güçlü? Oradan çıkartacağın sonucu o güçlü yönlerimizi belirlediğimiz köşeye yazabilirsin. Gelelim biraz önceki konuya göre birazcık daha tatsız olan bir konuya, zayıf yönlerini keşfetme konusuna. Birçok insan güçlü yönlerini hatırlarken çok mutlu oluyor. Ama ne zamanki konu güçlü yönler değil zayıf yönler olunca insanlar birazcık çekingen, birazcık korkak davranıyorlar. Güçlü yönler göz önünde olsun ama zayıf yönler halının altına süpürülsün. Çünkü İnsan zayıf olan tarafıyla yüzleşmek istemiyor çok fazla. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bir insan zayıf tarafını ne kadar iyi bilirse aslında gelişme kaydedebileceği alan çok fazla oluyor. Ama güçlü yönlerin zaten güçlü. O konuya yatırım yaptığın zaman kaydedebileceğin ilerleme çok aşırı olmuyor. Ama zayıf yönlerde bambaşka noktalara getirebiliyorsun kendini. Şimdi zayıf yönlerini keşfetme konusunda sana soracağım ilk soru şu.
Yapamadığını düşündüğün için, beceremediğini düşündüğün için kaçındığın işler nelerdir? İlk olarak cevap vermen gereken soru bu. Bir psikolog olarak insanlarda en sık karşılaştığım olumsuz ve zayıf özellik bana göre kaçınma davranışı. Birçok insan aslında potansiyeli olmasına rağmen, aslında becerebilecek olmasına rağmen sırf korktuğu için ya da kendine inanmadığı için hiç denemiyor bile. O iş mi? Yok yok ben yapamam. Benden uzak olsun. Ne yapıyor? İçindeki o korku yapabileceği şeylerden de onu uzaklaştırıyor. Bu sebeple biraz önce söylediğim soru çok önemli. Kaçtığın, kaçındığın olaylar neler? Gerçekten mi yapamıyorsun bu olayları, bu görevleri? Yoksa içindeki korkudan, kendine olan inançsızlıktan mı dolayı? Şimdi bunu şöyle ayırt edebiliriz. Birkaç sefer denemişsindir. Bazen bir insan bir işi yapamayabilir. Hakikaten yaratılışı itibariyle o beceri onda birazcık zayıftır. Ama bazen de hiç denemediği halde yapamadığını düşünüyordur. Eğer denemediğin halde ya da az denediğin halde yapamadığını düşünüyorsan kaçınıyorsun demektir. Kaçındığın durumları belirlemek için bu kıstası kullanabilirsin. Bir diğer şey, hayatta sahip olduğun olumsuz alışkanlıklar neler? Zamanını etkili mi kullanamıyorsun? Ya da bilgisayar başında, internet başında çok mu fazla zaman kaçırıyorsun? Ya da uyku anlamında sıkıntıların mı var? Geç mi yatıyorsun, kalkamıyor musun? Kötü alışkanlıkların mı var? Çok fazla alkol mü tüketiyorsun? Sana zarar verecek bazı alışkanlıkların mı var? Etrafındaki insanları düşün. Belki onların sana bu konuda geri bildirimleri veriyor. Ya Beyhan, sen çok iyisin ama işte sözlerini hiç tutamıyorsun. Çok güvenilir bir profil çizemiyorsun gibi. Bu konuda da aslında vereceğin cevaplar senin zayıf yönlerini keşfetmene yardımcı olacak. Çevrendeki insanlara göre zayıf ya da eksik olduğunu düşündüğün yönler nelerdir? Aynı okulda okuduğun insanları düşün. Aynı işte beraber çalıştığın insanları bir düşün. Onların kolayca yaptığı ya da kendini zorlayarak yaptığı şeyleri sen yapamıyor musun? Hangi alanlarda daha zayıfsın? Onlara göre eksik yönlerin neler? Bunları belirlemek adına etrafımızdaki insanları referans noktası olarak kullanmak çok işimize yarayacaktır. Bir diğer şey ise hedeflerim var, hayallerim var. Ama eksik olduğun bazı tarafların var. Mesela insanların önünde konuşmak gerekiyor. Senin işinde ilerleyebilmen için, kendini geliştirebilmen için ama çok fazla heyecan yaşıyorsun. Çok fazla streslisin. Kaygı seni esir etmiş durumda. Bunları da belirlemen, dezavantajlarını belirlemek konusunda sana yardımcı olacaktır. Güçlü ve zayıf yönlerin senin kişisel alanınla ilgiliydi. Ama şimdi bahsedeceğim şeyler, fırsatlar ve tehditler senin çevrenle, içinde bulunduğun ortamla ilgili. İlk olarak etrafındaki, çevrendeki fırsatları değerlendireceğiz. İçinde bulunduğun ortamı bir düşün. İçinde bulunduğun okulu, içinde bulunduğun işi, sektörü, ya da yaşadığın şehri, aslında bunların hepsi bize birer fırsat sunuyor olabilir. Belki büyük şehirde yaşıyorsun. Büyük şehrin sana sağlayabileceği olanaklarla ilgili. Ya da küçük bir şehirdesin ama küçük şehirde kendini ayırabileceğin zaman çok fazla. Büyük şehirdeki gibi vakit kaybetmiyorsun trafikte. Çok fazla insan kalabalığı yok. Bu sebeple odaklanman daha kolay. Bu sebeple etrafındaki şeyleri değerlendireceğiz. Sana ilk soracağım soru şu fırsatlar konusunda. İşinle ilgili, hedeflerinle ilgili yeni bir teknoloji var mı? Senin işini kolaylaştıracak, sana zaman kazandıracak bir teknik var mı? Çevrendeki insanları bir incele bakalım. Şunu fark edeceksin. Birçok insan her zaman alışılmış olanı tekrarlama eğilimindedir. Risk almaz, yeni bir şey yapma girişiminde bulunmaz ya da inisiyatif almaz. Sen bunu değerlendirdikten sonra eğer inisiyatif alabilirsen, diğerlerinin yapmaktan kaçındığı ya da yapmaktan korktuğu şeyleri yapabilirsen, onların alışılmış düzeninin çerçevesinin dışına çıkabilirsen başarı senin arkandan gelecektir. Bu aslında rutini bozmak. Rutini bozabileceğin alanlar var mı? Etrafındakilerin fark etmediği boşluklar var mı senin çalışma alanınla ilgili? Bu boşlukları fark edersen ortaya ciddi fırsatlar çıkartabilirsin. Ya da etrafında kullanabileceğin kaynaklar var mı? Biraz önce ilk maddede bahsetmiştim ya güçlü yanlarını konuşurken. Yani bu maddi imkanlar da olabilir, etrafındaki insanlar bile olabilir. Zorluklarla karşılaştığın zaman fikir alabileceğin, sana mentörlük yapabilecek bir insan var mı? Fikrini alıp tecrübesinden yararlanabileceğin bir insan var mı? Bunlar ciddi anlamda sana katkı sağlayacak çevresel fırsatlardır. Çevrende kendini geliştirebileceğin eğitimler var mı? Yeni tanışabileceğin, sana katkı sağlayabilecek insanlar var mı? Bunlar da aslında önündeki fırsatlardan birkaçıdır. Aynı zamanda bazen içinde bulunduğun sektör gelişmeye çok meyillidir. Sen ne yaparsan yap, her attığın adımın bir karşılığı vardır. Böyle bir sektörde olmak ciddi anlamda sana birçok fırsat kapısı açacaktır. Ama senin bunu fark edebilmen lazım. Biraz önce söylediğim gibi bu konuda inisiyatif alabilmen lazım. Çünkü eğer sen birazcık otomatik düşünmeye meyilliysen, her şey aman salla başı al maaşı mantığındaysan çok kendini geliştiremezsin. Ama ne zaman ki etrafındaki insanları gözlemlersen, sektörünü gözlemlersen ciddi anlamda fark yaratabilecek fırsatları yakalarsın. İçinde bulunduğun ortam, çalıştığın iş yeri senin karşına ne gibi zorluklar çıkartıyor, ne gibi tehditler çıkartıyor? Bu bölümde bunları keşfedeceğiz. Sana soracağım, etrafındaki, çevrendeki tehditleri keşfedebilmek için ilk soracağım soru şu. Çalıştığın iş yeri, içinde bulunduğun ortam senin karşına ne gibi engeller çıkartıyor? Kendini geliştirmek istiyorsun ama bu konuda iş yeri çok mu sıkıyor seni? Ya da izin almak konusunda çok mu sıkıntılar yaşıyorsun? Kendini geliştirebileceğin bir iş ortamında değil misin? Bunları keşfedebilmek çevrendeki Tehditleri keşfetmek adına çok önemli. Bir diğer şey ise senin bir hedefin, bir hayalin var. Uğraşıyorsun durmadan ama seninle aynı hedefe, aynı hayale sahip, sana rakip olacak başka bir insan mı var? Ve bu işleri birazcık zora mı sokuyor? Bunu da keşfedebilmen çevresel tehditler anlamında çok önemli. Eskiden 50-60 yılı bulan değişimler ve gelişimler artık günümüzde bazen bir yıla bile sığabiliyor. Eğer sen yeterince hızlı olmazsan ya da gelişen sisteme ayak uyduramayabilirsen bu sistemin dışında kalabilirsin. Eskiden 50-60 yılı bulan değişimler günümüzde bazen bir yılda bile olabiliyor. Bu sebeple hayat, iş hayatı çok hızlı akıyor. Eğer kendini geliştiremezsen ya da bu hıza ayak uyduramazsan sistemin dışında kalma riskin var. Senin bulunduğun sektörde, senin bulunduğun çalıştığın alanda böyle riskler var mı? Hayat orada da, gelişim orada da çok hızlı akıyor mu? Bu da aslında senin için tehdit oluşturabilecek bir şey. Bu konudaki riskini bilirsen, bu konudaki eksikliklerini bilirsen sisteme ayak uydurma konusunda stratejini ona göre belirleyebilirsin. Kendini tanıma yolu meşakkatli bir yol. Ciddi bir zaman ve emek istiyor. SWOT analizi burada bize ele avuca gelen somut bir çerçeve sunuyor. Çünkü birçok insan kendini tanıma yolunda nereden başlayacağını, ne yapacağını ya da kendine hangi soruları soracağını bilmiyor. İşte SWOT analizi burada bize ciddi bir kolaylık sağlıyor. Şimdi önüne o kağıda bu soruları cevaplarını yazmış oldun. Şöyle bir baktın ki güçlü yönlerim benim bu. Zayıf yönlerim bunlar. Etrafımdaki olası fırsatlar ya da tehditler bunlar. Bunu şöyle bir düşündüğün zaman, üzerine kafa yorduğun zaman senin kafanda bir yol haritası belirlemen lazım. Ve bu yol haritası güçlü yönlerim bunlar. Evet, bunu daha da çok geliştirebilirim. Ya da zayıf yönlerim bunlar. Bu konuda yapabileceğim şeyler nelerdir? Çevremdeki ihtimalleri değerlendirdiğim zaman ne gibi bir yol almam lazım ya da ne gibi önlemler almam lazım konusunda sana birçok somut cevap sağlayacaktır. Bu sebeple yani bunu ciddiye alıp bu konu üzerinde çalışmanı öneririm sana. Beni dinlediğin için teşekkür ederim güzel insan. Kendine iyi davran. Görüşmek üzere.